Şimdi dedik ya eşyalara bir sorun çıkmadığı zaman yüklüyoruz. 5 saat kala bütün evrakların teslim edilmesi lazım eşyanın uçması için. Şimdi olabiliyor. Çünkü saat zamanıyla yarıştığınız için, dakikalar yarıştığı için havayolu işlemlerinde diyor ki benim malzemem içeride. Malzemem uçtu uçacak, bir şey yapamaz mı 5 saate? Yapılabiliyor. Şöyle yapılabiliyor. İşte acente, taşıyıcı acente diyorsunuz ki ya benim malzemem içeride bitmek üzere. Gümrük müşavirimle görüştüm. Malzemen ambarın içinde ve gümrükleme işlemleri sürüyorsa 1 saat size opsiyon tanıyabiliyorlar. İnisiyatifleri dahilinde. 1 saat. O da inisiyatif neye bağlı? Uçağın o anda tam dolmamış olması, başka işleminin sürmesi, uçağın uçuşunun aksaması. Yani hem inisiyatif hem de onun işine gelecek. Bu şekilde sizi 1 saat uzatabiliyor. Böylelikle 4 saat kalaya kadar çekebiliyor. Oldu. İşlemleriniz o 1 saate yetişmedi. Adam uçağını çıkartacak. Ne oluyor bu durumda? Size rezervasyon kaydırma işlemi yapılabiliyor. Şu şekilde. Gene bu Lufthansa gibi havayolu şirketinin inisiyatifine kalıyor. Diyorsunuz ki benim eşyam 500 kilo. Gümrükleme işlemlerim benden kaynaklı. X bir şeyden kaynaklı. Kabım bozuk. Gittim geldim. Son dakika getirdim, uçmadı. Ne olacak, benim malzemem uçmayacak mı? Karşıda müşteri bekliyor. Rezervasyon kaydırımı yapabilir misiniz diye acenteye başvuruyorsunuz. Mailleşiyoruz. Diyoruz ki buna rezervasyon kaydırımı yapabilir miyiz? En yakın uçak. Bu akşam değil de ertesi günkü uçakta yer var mı mesela? O da diyor ki tabii ki de diyor. Şimdi şöyle, inisiyatif şurada meydana geliyor. Bu 300 kilo, 200 kilo, 20 kilo ki bazen rezervasyon kaydırıp diğer uçak da boş ise para almayabiliyor. İnisiyatifine ve ikili ilişkilere dedi ya az önce IATA.
İletişim.
Yani iletişim. Birebir iletişim, daha önce yapmış olduğu yıllık çıkışlar, yani güven. Bu birebir ilişkilere kalıyor. Alabiliyor ama genelde diğer uçakta dolu zaten bu ihracatların yoğunluğu öyle bir dönem yoğunlaşıyor ki herkesin bir anda yoğunluğu oluyor genelde, bir anda olmuyor. Şimdi yoğunluk olan bir ana gelsen diğer uçak doludur zaten. Diğer uçak doluysa onu o opsiyona kaydıramıyorsun. Kaydıramazsan senin malzemen kalıyor. Bir sonraki uçağa kaydırıyorsun ve senden ekstra ücret para talep ediyor. Çünkü bir önceki uçuştaki şeyi yaktın. Rezervasyonu yaktın.
Rezervasyon.
Yani buradaki hava yolundaki en önemli şey sizin Mahmut abinin de söylemiş olduğu gibi birebir. Ben temizlik malzemesi getiriyorum deyip genel bir cümle kullanamazsın.
Her şeyi beyan etmek zorundayız.
Temizlik malzemesinin içinde acentaya yanıcı madde olduğunu söyleyeceksin. Sıvı madde olduğunu söyleyeceksin. Bez olduğunu söyleyeceksin ki ve de istifini nasıl yaptığınızı söyleyeceksin. Mahmut abinin dediği gibi televizyon olabilir, cam olabilir. Kırılacak madde. Sen bu kırılacak maddeyi bir kartona koyup yollayamazsın. Üstüne bir etiket vuracaksın dik tut diye. Öyle bir şey yok. Uçağa yüklenen malzemeler zaten belli. Adam makine yüklüyor.
Sonuçta bu uçak koca paletlerle hepsini aynı yere koyuyorlar. Bu şekilde ilerliyor. Yani birebir iletişim ve eşyanın ne kadar erken gelirse sorun çıkma ihtimali o kadar azalıyor. Ne kadar erken gelirsen dediğinde de şeyi de unutmayalım. 72 saat üstüne, yani uçaktan 72 saat içinde getirmen lazım. Üstüne gelirse senden bir daha ikarteye geliyor. Gene senin cebinden para çıkıyor. Hani firma her türlü cebinden para çıkıyor bu durumda. Etiketi yanlış oldu mu cebinden para çıkar. Malzemeye geç getirdi mi cebinden para çıkar. Malzemeyi 72 saat öncesinden uçmasından öncesinden getirsen cebinden para çıkar. Bunlar hep ekstra.
Necdet abi burada diyor dost doğru ticaret yapacaksın ama başka.
Evet. Yani Necdet abinin dediği.
Ebatları yanlış mesela bildirirsen mesela şöyle yanlış derken mesela bir uçağa ürün yükleyeceksin.
Fiyat olarak size yansır. Sizin bize verdiğiniz ebat üzerinden biz almıştık.
Mesela
Ekstra ebat olur. Bu kadar ebattır, o da kadar ebattır. Uçak tamamen dolmuştur. Alamam der.
Şimdi şöyle, biz
anladım.
Ekstra ebatlar hariç.
uçaklarda biz sizin verdiğiniz kilogramları baz almıyoruz.
Anladım.
Siz bize kilogram diyorsunuz işte
Kendimiz tartıyoruz ambarda.
Evet.
100 kilo malzeme gönderme, 50 kilo.
Evet.
Bu kilogramlar baz alınmaz. Ne dedi? Uçak malzeme zaten ne zaman ihracat beyannamesi açılıyor? Malzeme gümrüklü sahaya girip ambara alındığı zaman biz beyanname açabiliyoruz. Ambarda giriş esnasında ne yapılır malzeme?
Memur ebat ve kilo ölçer.
Anladım.
Görevli havayolu memuru.
Tartımını yapar. Doğrulanmış kilogram deriz.
Evet. Doğru.
Şeydeki ismi VGM'dir. Deniz taşımacılığındaki ismi. Doğrulanmış kilogram tartı. Karayolunda da doğrulanmış kilogram tartı gelir bize. Biz o kilogram üzerinden net değerlerden açarız. Ne dedi Nejat Bey? Uluslararası, bu sadece Türkiye'nin uyguladığı bir olay değil. Bu ürün Türkiye'den başka bir ülkeye gidiyor. Yeri geliyor aktarma yiyor.
Evet.
Orada da doğru olması lazım. Yani bizim burada başkasını, hani ben Kadir Bey'i kandırsam ne olacak ki?
Bu söz.
Bu malzeme Kadir Bey'e götürmeyecek ki. Bu malzeme 3-4 tane daha el geçecek. Belki birkaç ülke geçecek bakıldığı zaman. Oraları kandıramazsınız. Öyle bir şansınız yok. Dolayısıyla doğru, hatta dost doğru olmak zorundayız.
Aynen. Kaldı ki günümüz sisteminde daha
Havada özellikle.
Havada daha tabii ki.
burada X-ray'de ve köpek denetimi olduğu için genelde çoğu eşya zaten alarm ve kontrol ediliyor yani.
İşte hediye gönderdim, onu gönderdim, bunu gönderdim. En çok yaşanan sıkıntılar şeker göndermiş. Ya şeker gönderemezsin. Yani şeker dediğin zaman bu insan tüketimine uygun olan bir ürün.
Aynen.
Ticari tahammüller gereğince bunu Sağlık Tarım ve Orman Köy İşleri Bakanlığı izin alman lazım. Adam ne yapmış? İşte ben malzeme gönder, hani yapıyorlar ya Türkiye'de siz internet satış yapıyorsunuz. Size kahve gönderiyor hediye. Uluslararası ticarette kahve gönderemez. Öyle bir ticaret şekli yok.
Yani hediye, işte hediye.
Buradaki beyan edecek.
Hediye diye bir şey yok. Ne taşımacılıkta var, ne gümrüklemede var.
Gümrükleme değişimi kabul etmez.
Ne geliyorsa mutlak surette beyan edilmek zorunda.
Yani hiçbir şey gizli kalmayacak gümrük. Şeffaf olacaksın. Hem acentana hem gümrükçüne. Eğer şeffaf olmadın mı ki senin haberin olmadan hediye de gelebilir. O hediyeden de haberin olacak. Olmazsa buradaki ticari yaptırımlar bizzat sana uygulanıyor. Yurt dışına gönderen adamın çok bir yaptırımı yok yani.
Türkiye'de çok hoştur ya işte yazarlar bazen gönderdiğiniz hediye için teşekkür ederiz. İşte eğer başka bir ülkeden hediye gelirse kaçakçılıkta gidersiniz yani.
Yani.
Oraya kadar gider olur. Öyle hediye yok.
Havayolu şirketinde dediğim gibi eğer bu işlemlerinde bir aksaklık yoksa, işlemler doğru düzgün giderse, X-ray alındıktan sonra konşimento ve SB düzenleyip gümrükçüye teslim edildikten sonra beyanname açılır. Ve beyanname kapanma işlemleri biraz sonra anlatacağım. Olduktan sonra malınız sapasağlam bir şekilde uçar gider. Şimdi bu tabi gümrükleme kısmına geleceğim. Siz havayolu şirketi, pardon gelmeden önce bunun ithalat kısmına geleceğim. Bu gönderiş kısmıydı. Şimdi ithalat kısmında da gene bir acentayla anlaşıyorsunuz. Bizim gibi nakliye acentasıyla. Diyorsunuz ki benim şu X ülkeden bu malzemem geliyor. Şu havayoluyla. Buna özet beyan vermesi gerekiyor nakliyecinin. Özet beyan isminden de anlaşılacağı gibi bizim gümrük müşavirlerinin açmış olduğu beyanın özetidir. Kap, kilogram, gümrük tarife pozisyonu dörtlü hanesi yazılır. Öyle detaya girilmez yani kumaşın içeriğine kadar değil. Kumaşsa kumaş tarifesine verilir. Özet beyandır bu. Sonra ordino hazırlanır. Bunu nakliyeci yapar. Ambar memuru onaylatır, ordino hazırlanır. Bu ordinoyu da gümrük müşavirine teslim eder. Gümrük müşavirliği beyanname açar. Tabi özet beyanın verilmesinde bir süresi var. Yakın uçuşlarda uçak kalkana kadar, uzak uçuşlarda ise 4 saat. 4 saat öncesine kadar özet beyan vermen lazım. Yani uçak inmeden.
Uçak kalkmadan 4 saat önce.
Şimdi yakın uçuş anlamını nasıl anlayacağız derseniz, eğer bir uçuş 4 saatten az ise yakın uçuştur. 4 saat üstü uzak uçuş, 4 saat öncesinden özet beyanını vereceksin der gümrük bana, nakliyeci için ben. Gidip vereceğim özet beyanımı. Dediğim gibi çok detaylı olmayan bir beyan. Özet beyanımı vereceğim, ordinumu oluşturacağım. Uçak indikten sonra ordino havayolu şirketi bana verecek. Ben de gümrük müşavirine teslim edeceğim. Onlar ithalat aşamasına başlayacak. Şimdi ithalat ve ihracat aşamasında dedim beyannameyi açıyoruz dedim. Şimdi o kısımlara geleceğim. Hemen gelelim oraya da. Şimdi gümrük hatları var beyanname yazıldıktan sonra müşavirlik tarafından. Kırmızı hat, sarı hat, mavi hat, yeşil hat. Şimdi mavi hat ihracatçılar tarafından kullanılan bir hat. Burada bakanlık tarafından, bir dakika şunu da açayım da.
Bakanlıkça belirlenen onaylanmış kişi statüsü belgesine istinaden ihracat evraklar kontrolü sonradan yapılarak işlem yapılır. Yani diyor ki burada sen evraklarını falan tescil al, bütün her şeyini oluştur sistem üzerinde. Ben sonradan kontrol edeceğim. Sana böyle bir imtiyaz tanıyorum. Tabii bu imtiyazın alması için gerekli olan belgeler var. Oraya girersek çıkamayız. Oralarda ilerleyen safhalarda da başka belgelerde de Mahmut Bey'le danışacağız. Mavi hat bu demek. İmtiyazlı. Bunun bir tık üstü de yeşil hat. Burada da gene yeşil hatta ithalat ve ihracat kısmında bu sefer geçerli. Gene bakanlık tarafından kontrolü sonradan oluyor demek. Kontrolü sonradan oluyor. Bu ne demek? Yani kontrol mavi hatta ve ihracatta, ithalatta yeşil hat ve şeyde kontrolü şu demek. Ben senin gümrük ayağını direkt bitirdim. Sen acentene paranı öde, malzemeni gönder ya da acentene paranı öde, vergini devlete öde, çek. Yani gümrükle senin bağını kestim diyor. Hızlandırdım diyor seni. Çünkü sen güvenilir bir şirketsin. Tabii alman gereken bazı belgelere istinaden işte yapmış olduğun ithalat, ihracat yıllık bazda ki çalışan personel sayısına göre sen bunları alıyorsun. Öyle gidip de ya ben de alayım yok. Doğrudur değil mi Mahmut Bey? Şimdi bunların en önemlisi kırmızı hat ve sarı hattır. Sarı hatta belge kontrolü beyannameye uygun mu diye kontrol edilir. Bu sistem üzerinden otomatik çıkar. Siz beyannameye uygun mu tescil alır. Sarı hat ve kırmızı hat olarak veya yeşil mavisi aldıysa onlar çıkar. Direkt sistem üzerinden çıkar. Sarı hatta düştün diyelim. Şimdi sarı hatta sistem üzerinde sıralı sistem vardır. Senden önce beyanname numarası önce olan sen tescil aldıysan senin beyannamen üstte kalır. Memurun ekranına düşer direktman. Memur sıradan bakmak zorunda. Sırayı atlayabilir mi? Atlayabilir ama erteleme yapması lazım. Geçerli bir neden ile. Şu bilgiye ulaşamadım, geçtim demesi lazım. Doğal olarak belli bir sıraya giriyorsun. Öyle hemen ben geldim benim evrağımı kapat yok. Sıralı sistem. Binlerce kişi tescil alıyor orada günde. Sarı hatta geldi evrak. İthalat ve ihracat fark etmiyor. Sistem üzerinden evrakları kontrol ediyor. Ve elindeki donelere bakarak. Faturana bakıyor. Az önce görmüş olduğun aterine bakıyor, orijinal mi? Tutuyor mu? Menşeine bakıyor. Gerçek mi? Mustafa Bey anlattı az önce. İşte menşeye saptırması olabiliyor. Atereyi kendimi düzenlemiş. Evraklara bakıyor. Evrakların uygun ise senin blokeni kaldırabiliyor. Sana diyor ki işte ithalat aşamasında blokeni kaldırdım. Vergini devlete öde. Malzemeni çek. Tabi buralarda çok şeyler yaşanıyor. Bazen de diyor ki benim diyor kafama takıldı diyor. Ben senin faturan ile beyannameni uyuşturamadım. Faturan detaylı değil. Faturana kod yazmış. Faturan ile beyannamende eksiklik gördüm. Bu malzemenin görülmesi için kırmızı hattı sevk edeceğim diyor. Kırmızı hatta biraz sonra anlatacağım. Hem evrak kontrolü var hem de malzeme kontrolü var.
Şimdi sarı hatta böyle takıldığı yerler oldu mu? İşte ikna ediyorsun. Firma diyor ki abi eşyanın tanımı budur. Birebir şu işlemi gördüğü için buraya gider. İkna etme aşamasına geliyorsun. İkna olursa kapatıyor. İkna olmazsa sistem üzerinden yazıyor. Müdür muavinine sistem üzerinden gene müzekkere sistemi de açıklamasını yapıyor. İşte şurada şurada eksiklik gördüm. Gidip tespiti. Veya şurada şurada eksiklik gördüm. Menşesini ikna etmedi beni. Faturasında başka bir menşe yazıyordu. Menşe tespiti. Ki sisteme yazdığını da kırmızıdaki memur görsün. Bu eşya bana neden geldi? Neden sarıdan kapanmadığını anlaması lazım. Veya kimyaneye tabiydi bu eşya. Yazacak oraya. Müdür muavini de uygun görürse sevk ediyor, kırmızıya gidiyorsun. Ha, bazen memurlar çok mu doğru? Değil. Biz haklı olduğumuz konularda da sevk ediyorlar. Hemen evrağımızı alıyoruz. Haklılığımızı ispatlar bir şekilde. Diyoruz ki böyleyken böyle haksız yazıldığımıza inanıyoruz. Çünkü uçakta da dediğimiz gibi hem ardiyeler hem navlular çok para. Bizim uçaklı adam zaten acil getirmiş. Acil olmasa uçakla zaten gelmez. Demek ki malzeme benim hemen çekmem lazım. Onu orada 3 gün bekletemem. Malzemenin kırmızıya sevki demek bir gün sonraya kalması demek. Çünkü muayene günde bir öğleden önce bir öğleden sonra belli bir saatte yapılıyor. Sonrası yok. Gidiyoruz. Haklıysak reddettiriyoruz. Müdür muavinleri bunu yapıyor. Eğer seni haklı görür ise, memurun sevk nedenini haksız görürse reddediyor. Bu sefer reddetti mi memur onu kapatıyor. Genelde. Yok illa ısrar ediyorsa bir daha oraya yazabiliyor. Şimdi kırmızı hattı anlatacağım. Dediğim gibi bu olaylar arasında en önemli hat aslında kırmızı hattır. Kırmızı hatta hem belge kontrolü sarı hattaki gibi hem de eşyanın kontrolü yapılır. Şimdi kırmızı hatta tam muayene var, kısmı muayene var. Kısmı muayene eşyanın kısmen. Yani türüm 40 kapsa 20 kabına baktı. Beyannamede kalemlerin hemen hemen hepsini görmesi yeterli. Yarısına kadar görse. Diyor ki tamam diyor, eşya içinde bir fikrim oluştu. Uygunsun diyor. Uygun görüyorsa malzemeyi beyannameye karşı. Sıraya bırakıyorsun. Sırası gelince kapatıyor. Tam muayenede, tam muayene burada sistem üzerinden çıkar. Ekranlarında yanar. Tam muayeneye tespit diye. Tam muayenede eşyan kaç kapsa, eşyan kaç hepsini görmek zorunda. Çünkü sistem onu uyarmış. Bu eşyanın hepsine bak diyor ona. Ayrıca tam muayenede şimdi örnek vereceğim. Kumaş getirmiştik. Muayenemizi yaptık. Üzerinde belli başlı kodları var. Tutuyor falan filan. Geçtik oraya. Kapatacak sıraya bıraktık. Kapanmadı. 2 saat sonra yanına gittim. Abi dedim, evrak kapanmadı. Dedi ki tam muayene çıktı. Dedim abi kumaşlar gözüküyor. Kaç kapta hatırlamıyorum. 10 kap mı de. Hepsine baktın zaten. Dedi ki kumaşlarda tam muayene çıktı mı tahlile tabi dedi. Eşyanı kimyaneye atacağız. Kimyane çıkan sonucunla gitibin uyuşuyorsa da öyle kapatacağım.
Yani tam muayene çıktı. Eşya kimyane yapması, gelip kapanması 3 gün minimum. Üst yazıları var. Üst yazıları 1-1,5 gün sürüyor. Numunenin Atatürk Havalimanı'ndaki kimyane bölümüne gelmesi bir gün. Sonucun çıkması bir gün. Yani olan aksaklıklar müşteriler açısından sıkıntı. Tekrardan bir tane muayene yapmıştık. Tekstil makinesi aksam parçasıydı. Muayeneyi yaptık. Hepsini açmadı. Bir kasını yaptı, gitti oturdu, geldi baktı. Oturdu, kaldırmamış bloke. Abi dedim bloke kalkmamış. Dedi ki tam muayene. Dedim ne zaman yapacaksın? Bunların hepsinin blokesi kalkacak, akşam gel. Akşam gittik, mal ertesi güne kaldı. Tam muayenede böyle şeyler oluyor. Bir de kısmi muayene yapıyorlar, böyle harici muayene. O da bazı eşyaların açılmaması gereken bazı işte radyasyondur falandır filandır. Eşyanın üzerinde etiketler olur. Zaten onlar özel eşyalar olur. Üstten bakarlar kodları, barkodları tutuyor mu diye. O şekilde bir muayene yaparlar. Böyle bir muayene şekli var. Başka başımıza gelen diğer bir kırmızı muayenedeki bir işi anlatayım size. Aralık ayı yaklaşıyor. Bazı yurt dışı firmalar kendi firmalarına güzellik olsun diye buradaki firmalarına malzemeyi yolluyor. X bir firmamızda. Malzemesi aksam parça, böyle elektronik aksam parçalı olan bir firmaydı. Malzemeyi açtık, muayene memuru geldi. Açtık, baktık, içinden çikolata. Bir tane de kart vizit. Mutlu Noeller, işte başarınız daim olsun gibisinden.
Tamamen gümrükten geçsin diye yani o zaman yani.
Şimdi dedik ya, gümrüklerde sürprize yer yok.
Beyan yapıyoruz.
O sürprizi devlet size yapar. Öyle bir şansın yok.
Ya da öpüyordu ya da.
Bir açtık öyle kremalı çikolata, şeyli çikolata. Adam diyor ki bu ne? Dedim abi şimdi ben anlıyoruz eşek değiliz abi dedim, yılbaşı göndermiş. Ama dedim vallahi dedim haberimiz yok. Firmayı arattırıyorum yanında. Firmanın da haberi yok. Kendisi güzellik yapmış. Biz de bir sene çalıştınız. İşte devam edelim gibisinden. Ne yapacağım? Yani dediğimiz şu. Gümrükte, hava yolunda ve bütün gümrüklerde karşı tarafın veya sizin müşterinize sürpriz yapma yetkiniz yok. Sürpriz aile arasında yapın. Doğru mu Mahmut abi?
Türkiye içinde yapabilirsiniz. Yani ürün satmışsınızdır ya sen iyi alıyorsun.
Ha, o hariç. Gümrüklerde yok.
Çiçek, bir işte karanfil veya bir çikolata veya bir kahve böyle numune gönderebilirsin ama uluslararası ticarette böyle bir olay söz konusu değil. Bilginiz olsun.
Evet, bu işlemlerden maruz kalmamak için de küşat ele verebilirsiniz. Küşat da nedir? Gümrüklerde malzemeniz geliyor. Diyorsunuz ki gümrüğe benim malzemem geldi. Firmam tam emin değil. 3 kalem göndermiş ama 4 set olarak göndermiş. Yani 3 set demiş ama 4 set gelmiş, nedir? Hemen sen malzemeyi açmadan küşat veriyorsun. Dilekçeni sunuyorsun. Diyor ki tamam malzemeyi inceleyebilirsin. Biz gidip inceliyoruz. Resmediyoruz. Ha tamam, bir bilgi sahibiz. Ona göre beyan açıyoruz. Ne oluyor? Sürpriz olmuyor. Ama bu ne? Bu sana bir günlük 24 saatlik zaman kaybı. Firmaya da ağır diye demek. Bunu yapabilirsiniz yani.
Elleşleme var, o da aynı şekilde. Eşyanın bir kısmı gelmiştir, bir kısmını yurt dışına transit yapacaksındır, bir tanesi çekeceksindir. Tek kaptadır, ayır diyor. Nasıl ayıracaksın? Elleşleme veriyorsun. Gene küşat gibi. Eşya iki kaba çıkartıyorsun. Özet beyanla bölüyorlar. Bu şekilde gene bir sürpriz olmadan bir malını yurt dışı ediyorsun, bir malını çekebiliyorsun. Son olarak da Atatürk Havalimanı'nda ve İstanbul Havalimanı'nda 7 adet geçici depolama alanı bulunmakta. Bu geçici, evet, İstanbul Havalimanı'nda.
Burada mı?
Şimdi Atatürk Havalimanı İstanbul Havalimanı'na geçti hepsi.
İstanbul'da mı?
Şu ankiler işlem görmüyor. İstanbul Havalimanı, DHL, MNG, UPS, Çelebi, Havaş, Sistem ve Türk Hava Yolları olmak üzere 7 adet geçici depolama var. Türk Hava Yolları ise robotla çalışıyor. Türk Hava Yolları devasa bir yer. Robotla çalışıyor. Muayene sistem üzerinden atılır. Sistemin onların düşer. Devasa robotlar hangi raftaysa indirir. O zaman işçi gider alır. Yani kendini geliştirmek ve geliştirmek arasında bu. Robot bozuldu mu? Hiç kimse oraya giremez. Yani tabii ilk başlarda bozuluyordu. Şimdi artık Türk Hava Yolları o konuda hızlı. Yani hız hava yolunda her şey demek. Kim hızlıysa o kazanır.
Olması gereken de o zaten.
DHL, aynen. DHL'de kendi reklamı var, sarının gücü diye. Ben reklamlarını asla unutmam. Paris Moda Haftası'nda bir kıyafet yarın sergiye çıkıyorsa ertesi akşam senin üzerindedir diye adamlar sözü var. Yani o kadar hızlılar yani.
Erken kalkan yol alır.
Aynen. Tamamen robot sistemi, bant sistemi, her şey sistem üzerinden yürür. Sistem üzerinden muayene atılır. Sistem üzerinden malzeme muayene alanına gelir, hazır seni bekler. Çok güzel. UPS de aynı şekilde sistem üzerindendir. Çalıştığınız ambar da çok önemli. Tabii ambarlara siz karar veremiyorsunuz. Dediğim gibi havayolu şirketi karar veriyor. Sen Lufthansa ile getiriyorsan Lufthansa diyor ki ben Çelebi indiriyorum. Yani yurt dışından dedik ya havayolu şirketi hangi uçakla getireceksin? Havayolu şirketi karar veriyor. Dediğim gibi Çelebi aralarında en kötüsü. DHL'i anlattık. Türk Hava Yolları robot sistemini anlattım. Havaş var. Havaş da sistem üzerinden çalışıyor. Onlar da sistem üzerinden çalışıyor. Daha derli, toplu. Eşyaların kısmen nerede olduğu daha net bellidir. O yüzden orada çok bir aksaklık yaşamazsınız. Gene robot sistemi gibi düşünebiliriz. Çok toplu ve düzenli çalıştıkları için bir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi aralarında en şeyi çalışan Çelebi. Ambarların, geçici depolamaların düzgün çalışması müşterilerin ne kadar hızlı sürede malzemeyi çektiğini ve RDS'ini, muayene ücretini çok önemlidir. Yani burada her türlü firmanın, her türlü aksaklık firmaya zarar. Yani müşavirlik olarak bizde bir zararı var mı? Yok. Biz müşterimize sadece dert anlatmaya çalışıyoruz. Bunların arasında zaten DHL ve UPS kuryedir. Ufak malzeme, hacimli malzemeleri getirir. Kurye şirketi olduğu için hızlıdır. Robot sistemi de o yüzden onlar için iyidir. Bir avantajı ise DHL'de, UPS'te ve FedEx, Çelebi'nin içinde olan FedEx'te eşyalar bana gelsin derseniz FedEx teslim, UPS teslim ve DHL teslim şıkkı var. Yani ben senin evine getiriyorum diyor. DHL teslim olsun dersen. Ha yok olmasın dersen gelip İstanbul Havalimanı'ndan almak zorundasın. Ya da oradan size nakliye. Dediğim gibi nakliyeler de 2500 lira artı KDV'den başlıyor. Bu şıklar var. Tabi bunları RD yatırmadan önce bildirmeniz gerekiyor. Bana FedEx versin, bana DHL getirsin veya UPS getirsin veya ben kapılarından alacağım diye. DHL'de eşya çıktıktan sonra malzemeyi bir daha DHL teslim yapamazsın.
FedEx'te eşyan dışarı çıktıktan sonra bir daha FedEx teslim yapamazsın. Gelip alacaksın. Ya da kooperatif nakli olacak. UPS'te bunlar farklı. UPS'te 6'ya kadar malzemeni aldın aldın. Alamadıktan sonra ben zaten para kazanıyorum. Malzemeni ben sana UPS teslim yaparım diyor. Onlardan farkı, en önemli farkı bu. UPS 6'dan sonra malzemeni dışarıda bırakmıyor. Ben sana teslim ediyorum diyor. Böyle saydım diyor.